Herkese yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Enerjimiz çok yüksek. Banigar. Ben sana, ben sana deli. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? Tabii ki de Galatasaraylı olmamızın şerefine maça gidiyoruz. Maçtan sonra güzel bir konvoy yapabiliriz. Yenersek tabii, yenilebiliriz. Sıkıntı yoktur. Yensek de yenilsek de zaten Galatasaraylıyız abi. Ezelde. Ebed neydi lan? Ebed öyle bir şey, bismillah işte. <laughs> Ee, her neyse böyle bir konvoy yapacağız. Güzel bir vakit geçiririz. Oğlum bir şey mi oldu lan? Bebeğimizi de yıkadık. Kızımız da tertemiz. Geçen yine yıkamıştım da şimdi bir daha yıkadım. Abi çok sakat sürüyor. Telefona bakıyor yani. Allah! Evet, ben ne zaman yıkasam kızımı illa böyle bir çamur falan karşıma çıkacak. Yoksa yok. Paşam yoksa yok. Neyse, ayakkabım kirlenmesin bari. <laughs> Her neyse arkadaşlar, konvoy yapacağız. Güzel bir gün geçireceğiz. Buradan bir şey bana şey oluyor ama bu ne lan? Gel yabani. Heh, bu da şeymiş. Dıt dıt dıt. Evet, bundan sonra bana trafikte sıkıntı çıkaranları bununla boğacağım. Karar verdim. E, konvoy yapacağız, takılacağız. Arkadaş da beni orada bekliyor. Saat kaç? altı, yedi, sekizde başlıyor. Ben de e, şimdi spor salonuna gideceğim. Orada hocalarla falan otururuz, sohbet, muhabbet. Öyle bayağıdır görüşemiyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bir yorumlara yazın bakalım. Allah! Ne oluyor oğlum lan? Lan adamın önüne kırıyor. Abba! Erkek kesin Fenerli abi. <laughs> Gerildiğine göre gergin anlar yaşıyor. Tabi burada kimseyi eleştirmiyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani hepinizi seviyor ya. Önemli olan zaten bütün renklerin birleşmesiyle olur. Yani Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olmaz, Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz. Bu da bir gerçek yani. Gel yabani. Amca sen de geç. Amca! Geç, acelem var zar. Oy. Gel yabani, gör halim.
Amca bunun için miydi be? Değer miydi be? Şöyle bir şey yolun hakkını verelim, hakkını. Allah! Yolun hakkını verelim abisi. Ananın amanın amanın aman. Bas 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 bas. Oğlum bayağıdır bilmiyorum lan, çok eğleniyorum şu an. <laughs> Allah! Oradan bir şey gördüm çıkıyor, hiç şeye gerek yok. Action'a gerek yoktur. Evet, Galatasaray'ımız kazanırsa konvoyumuzu yapacağız. Bize de malzeme çıkacak falan filan. Yeter mi lan? Kırmızıda duruyoruz çünkü plakamız açık falan diyormuşum. Yo, normalde de duruyoruz da. Geçen videoda durmadım da o, o gün özel bir şeydi. O gün biraz şey yapalım dedik. Serserilik yapalım dedik. Velhasıl kelam öyle bir şey oldu. Bugün açık kurallara uyma kararı aldım. Ya bugün de bir görev arkadaşım rahmetli olmuş. Gaziantep Nizip yolunda trafik kazası geçirirken onu da gördüm. Biraz etkilendim. Allah rahmet eylesin. Genç de bir arkadaştı. O da motor kazası değil de şey kazasıydı. Araba kazasıydı. Tırla kafa kafaya çarpmışlar falan. Ee, kafa kafaya da çarpınca zaten direkt orada şey oluyor. Rahmetli oluyor arkadaş. Allah mekanını cennet etsin. Yani bu işin motoru, arabası veya düz gittiğin yolda da her yerde de şey oluyor. Düz gittiğin yolda da her yerde sıkıntı çıkıyor. O yüzden şimdi arkadaşlar spor salonuna gittim arkadaşların yanına. Ee, sonra e, yengem bana şey gönderdi. Efendim? Efendim? İşe gidiyorum, sen? Ha? İyi bakayım. E, tamam canım. Ben de çekimdeyim de. Eh, tamam hadi görüşürüz.
Şimdi beyler az önce spor salonuna gittim. Ee, biraz orada hocalarla falan konuştum. Orayı da seviyorum. Sonra yengem bana bir e, mahkeme kağıdı gönderdi. Bismillahirrahmanirrahim dedim lan. Hayırdır, ne oldu? Kimin tavuğuna kış dedik. Heyecanla işte saat altı buçuk falan dedim muhtarın yanına gideyim. Açıksa gider kağıdımı alırım. Gider kağıdımı alırım muhtarın yanına açıksa dedim. Sonra bastım hemen muhtarın yanına geldim. Abi mahkeme kağıdı neymiş biliyor musunuz? Babam bundan beş altı yıl önce ben rahmetli babamı e, telefonda arıyorlar, dolandırıyorlar, tamam mı? Nasıl dolandırıyorlar? İşte biz e, isminiz bilmem ne terör örgütüne karışmış, şuraya karışmış, buraya karışmış. Ben de babam e, buna inanmış. İşte her neyse mahkeme e, şeye gelin diyorlar, Karşıyaka Polis Merkezi'ne gelin diyorlar. Babam başlıyor Karşıyaka Polis Merkezi'ne gidiyor. E, orada işte e, tam giderken diyorlar ki gitme sen, şurada seni biri bekliyor, oraya git falan diyorlar, tamam mı? Neyse çıkıyor, babam bankaya yönlendiriyorlar. Babam bankaya gidiyor. Ee, orada para falan yatır diyorlar. Adam bankacı diyor ki babama, bak abicim diyor, seni dolandırıyorlar diyor, buna inanma falan diyor. Ee, babam da diyor ki sen ne yapacaksın diyor, sen diyor parayı yatır diyor. Adamlar da oradan ısrar ediyor. Adamlar annemin falan numarasını bulmuşlar. Babamın üstündeki kıyafetleri falan anneme sormuşlar. Oradan bak senin üstünde bu var, biz seni takip ediyoruz, onlar da seni takip ediyor falan. Ee, babam parayı yatırıyor. Ee, sonra babam parayı yatırınca bu adamlar ortadan kayboluyor. O zaman da e, Adana İl Emniyet Müdürlüğü bu adam işte bu dolandırıcıları takip ediyormuş. E, babamın hesap gönderdiği kartı hemen bloke ediyorlar. Kullanılamaz hale getiriyorlar. Adamları suçüstü yapıyorlar. Babamı karakola çağırıyorlar. Babam karakola gidiyor, şikayetçi oluyor rahmetli. Aradan beş altı yıl geçiyor. Ee, babam o arada rahmetli oluyor. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Ee, babam rahmetli olduktan sonra o mahkeme kağıdı biz mirasçı olduğumuz için bize geçiyor. Ve bize gelmiş. İşin enteresan yanı evde dört tane kardeşim, bir tane de annem var. Kimseye gelmemiş, bana gelmiş. Mahkemeler beni çok sevdiği için herhalde. Ee, oraya gittim baktım işte, hayırdır lan dedim, ne oluyor lan dedim, ben ne yaptım? <laughs> Götürün beni, şu hayattan kurtarın, içeriye gireyim falan. Baktım ki o mahkeme kağıdıymış. Velhasıl kelam aldık, cebimize koyduk. Ne olacak bilmiyorum. Abime WhatsApp'tan kağıtları gönderdim. Abimin bir iki tane arkadaşı var.
Abimin de iki tane arkadaşı var. Ee, avukat, onlar bir baksınlar. Bizlik yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım. Adamlar da herhalde ben gördüm de beş yıl hapis cezası falan bir şeyler yazıyordu. elli bir bin lira para cezası ve beş yıl hapis. Diğeri de altı yıl hapis. on ikide elli üç küsür bir şeydi. İşte e, reddine mi bilmem neyine mi geri deliller yeterli mi görünmüş bir şeyler yazıyordu. Tam böyle hızlı hızlı okudum. E, işe de geç kalmayayım diye. E, böyle enteresan bir şey yaşadık işte. Ne yapalım? Seviyoruz bu hayatı, yaşıyoruz. Ulan bizi mi buluyorlar? O yüzden kendini telefonda FETÖ'cüyüm diye tanıtan insanlardan uzak durun abi. Kapatın ya, kapatın. Yani hiç uğraşman yok. Bilmem şunu kazandınız. Yok bilmem şöyle oldu. Yok telefon kılıfı kazandınız. Yok telefon çekilişi kazandınız. Yok size link gönderiyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Aman abi aman. Sakın. Ne gerek var? Paranız çoksa gönderebilirsiniz yani, sıkıntı yoktur. Her türlü hediyeyi kabul ediyorum. İşte o an geldi. Benzin göstergemiz yandı. Ve hayatta hayat beş saniyeliğine sessiz oldu. Ben benzin göstergeme bakarken yola uzun uzun bakıyordum. İçim dertli. Gelen benzin fiyatları ortada. Biz ne yapacağız, ne edeceğiz düşünürken yeşil ışık yandı ve gazıma bastım. Heyecanlı bir şekilde lan boş ver dünyayı da geri kalanında dedim ve gazıma basmaya devam ederken bir tane P C X karşıma çıktı. O devam etti. Ben basmaya devam ediyorum. Yolun hakkını verdik. Basa basa devam ediyoruz. Ve ışıklar hızımıza engel oldu. La acaba o adamların yedi elli üç bin lira bize mi gelecek la? Oğlum gelirse ne kadar güzel olur la. Benzini fulleriz. Aleykümselam bıraksar. Benzini fulleriz. Keyfimize bakarız, yolumuza bakarız. Akka!
Ama bir şey diyeyim mi? Vallahi korktum lan. Toto böyle Yusuf Yusuf etti. Abicim. Kapışak mı? Uzay gören abi. Uzaylı gören abi. Oğlum hiçbir şeyle konuşamıyorum lan bugün. Bas. Şu yolun hakkını vereyim mi lan? O yok oğlum, sağdan soldan araba çıkıyor da şeye geliriz ondan sonra. Abi ışık yanmayan ışık yapmışlar lan, herkes geçti. üç, iki, bir, sıfır. Abi. <laughs> Ne oldu lan, niye baktın öyle şeker çocuk? Sağ olsun, çok güzel bir interkom almışım. Bütün müziği dinledim yani gelene kadar. Bir saniye çalıyor, bir saniye çalmıyor. Selamun aleyküm. Nereye başkan? O ne ya? He? Hastane orada. Selamun aleyküm. Nereyimiz ya? iki yüz seksen. iki yüz seksen.
iki yüz Korku, korku.
seksen.
Şeylerinki mi kuvvetli, bu mu kuvvetli? Yunus'taki mi kuvvetli, bu mu?
Bu.
Hadi be.
Valla.
İki. İki, iki. Aa, burada bir kişi daha var.
Ama bunda
Evet, acayip yolculuk olur bunda yazın var ya.
suyamak oğlum. Bunu bir suyamak.
Wow. Bas taşıya.
Bunu bir suyamak.
Osmaniye.
Buna öyle süremem.
Bizim bunu bir suyamak.
Ben dört yılımı verdim ha.
De süremez.
Bu oğlum Honda Honda. Bunu bir suyamak.
Sen C G.
He?
C G.
Suyamak.
Ama çok güzel.
Aha geliyorum.